Fiil çekim eki yani çekim eki olarak isimlendirilir diyoruz. Değerli arkadaşlar, yine fiillerle ilgili olarak ek eylem üzerinde durmuştuk. Ek eylemlerde kullanmış olduğumuz eklerin her biri aynı zamanda fiil çekim eki olarak da görev yapar. Buna göre ek eylem eklerini hatırlayalım. Burada görmüş olduğunuz şu severdi geniş zaman hikayesi şeklinde gelmiş. Severmiş, sevecekse, sevmişti, sevseymiş, seveydi, sevmeliymiş ifadelerinde yer alan bu ekler ek eylem ekidir ve aynı zamanda bunlar çekim eki olarak isimlendirilir. Değerli arkadaşlar, şu ifadeleri hatırlayalım. Ek eylem olarak kullanmış olduğumuz ekleri hatırlayalım. Biliyorsunuz idi, imiş ve ise. Bu ekler ek eylem ekidir. Fiillere gelerek onları birleşik çekimli eylem yapardı. İşte bu ekler şu an itibariyle kullanıldığı yere göre çekim eki görevinde kullanılır diyoruz. Sevgili öğrenciler, soru eki mı, mi, mu, mü ses uyumuna göre gelen bu ek, daha önce de hatırlarsanız isim çekim ekleri konusunda bu ekten bahsetmiştik. Aslında bir bakıma soru eki mı, mi hem isim fiil çekim eki hem de fiil çekim eki içerisinde değerlendirilir. Ancak neticede bu bir çekim ekidir. İşte burada fiillere gelen mi eki üzerinde duralım. Bu yaz Ayvalık'a gidelim mi? Fiile gelmiş. İşte buradaki mi eki soru ekidir ve çekim ekidir. Tabi biliyorsunuz mi eki sadece soru anlamı katmaz eklendiği ya da kullanıldığı cümlede farklı anlam ilgileri katabilir. Bir bilene sordun mu öğrenirsin. Buradaki mi eki sorarsan şart anlamını verecek biçimde kullanılmış ama nedir? Yine çekim ekidir. Birden önümüze atlamasın mı? Burada mi eki arkadaşlar anlamsal boyut itibariyle şaşırma, şaşkınlık anlamlarında kullanılmıştır. Çekim ekidir. Yine mi eki zaman ilgisi kurar. Güz yaklaştı mı yapraklar dökülür dediğimizde burada mi eki zaman anlamı katmıştır. Güz yaklaştığı zaman anlamında ama netice itibarıyla buradaki mi eki de çekim eki olarak kullanılır diyoruz.